Arkadaşlar ben Zeynep Mira. Ben bir tane meyve sepeti çizdim. Meyveleri çizdim. Musluk açık, yani yıkanıyor. Bu kadar.
Yok mu daha başka?
<laughs> Yok. <laughs> Ne diyeyim?
Bence var.
Bir şey.
Oylarınızı bekliyorum diyebilirsin mesela puanınızı.
Yani puanlarınızı bekliyorum. İnşallah beni seçersiniz.
Tamam. Evet.
Ben Zehra.
Çok
Şimdi benim resmimde bir tane saksının içinde iki tane çiçek büyüyor. İnşallah beni seçersiniz yorumlarda.
Evet.
Korkuyorum. Adım Elif. Ben yorum bile yazdım yani
Ben
Evet.
buraya. Ben burada bir tane kız çizdim. Gün batımında elin böyle balonda duruyor.
Tamam. Şimdi
İnşallah beni seçersiniz.
Zehra'nın resmini yorumlayalım.
Zehra'nın.
Evet, sen yorumluyorsun.
Ben yorumlayamıyorum mu?
Ben yorumluyorum, bakıyorum.
Yok, yorumlayacaksın.
Ha.
Sırayla gidiyoruz.
1 ve 10 arası mı?
Evet. 1 ile 10 arası kaç puan verirsin?
Tamam.
9.
Tamam, 9 yaz. Z yaz, 9 yaz.
M yazsın Mira ya.
S.
Karışır çünkü bana.
Ya Zehra bu senin.
İşte.
Zehra yazıyor.
Kendisi oy veremeyeceği için. Hani sen oy veremeyeceği için.
Zehra. O yüzden ne yazıyorum? 9.
9. Evet, Elif ver.
9. 5. 5.
Yok, hey, evet.
Elif sen ver Zehra'nınkini. Altına veriyorsun.
Sizce resim nasıl olmuş Elif Hanım?
Kaç verdiğini söyle.
8 verdi.
8. Neden 8 verdin Elif?
Aa, hiç beklemezdim doğrusu. <laughs>
Küsme yok. Şimdi sıra...
Zeynep.
Küsmedim ayol.
Seç yavrum.
Evet. Neden puan verdiğinizi, nereden kırdığınızı söylüyorsunuz. Zehra.
Ha.
Evet.
Sanki meyveler biraz havada uçuyor gibi olmuş. <laughs> Gerçekten öyle. Onun dışında bir şey yok. O yüzden 8.
8.
8.
Evet.
Tamam.
2 puan mı kırdın?
Evet.
Evet, o yüzden puan kırdı.
Evet. 8 yaz.
Ayıp ama. 9 verdim ben sana. Ayıp ama.
Bir puan ama. Ver.
Evet. Şimdi Elif.
Ver. Ya bu benim kalemim ya. Ayol benim kalemimi alıyorlar.
Evet Elif'e verdim. Neyden kırıyorsunuz?
<laughs> Gerçekten bu meyveler havada uçuyormuş gibi olmuş.
Ay.
<laughs>
Evet.
Bir de
Ay.
<clears throat> musluktan su gelmiyormuş gibi böyle bir şey olmuş.
Ne alakası var?
Yani kaç puan?
Hadi ya verin artık. Tamam ben bir tane 8.
Ya abarttınız ama ya.
Tamam Elif ver bakayım.
Ya hayır ya ayol.
Yansın Elif sen.
Bir dakika.
Çıkabilirsiniz.
Kavga etmek yok.
Ben yapıyorum. Ya bana düşük veriyor.
Hayır. Yok. Öyle bir şey yok.
Bana söylüyor.
Güzelse düşük verme yok. Belki burada düşük alırsın ama orada bir yüksek alırsın. Bir o var.
Hadi.
Niye paten ya? Onu paten değil ki.
Evet.
Hadi Zehra.
Ayakkabı tabanı. Çok değişik olmuş paten gibi.
Alayım.
Ben çizemiyorum çünkü. Bir de elimde niye ki böyle balon var?
Evet. Kaç puan veriyorsunuz?
Hadi kaç veriyorsun?
O yüzden 7.
Şuraya Elif yaz.
Yuh.
7. Bakalım. Bakalım. Elif bana 8 vermişti. Şimdi şu çiçekler çok kötü olmuş. Ondan bir puan kırıyorum.
Evet. Başka?
Düşüneyim. Çok dalgası var güneşin. O yüzden 8.
Güneş güneştir, dalgası yoktur.
Yani bu yarışmayı seyirci belirleyecek. Evet arkadaşlar, son bir isteğiniz var mı? Yaklaşın.
Arkadaşlar abone olun, like atın, yorum yazın.
Abone like atın.
Lütfen.
Elif?
Bildirim zilini açın.
Tamam.
Yorumlara kim kazanmasını istiyorsanız onun ismini yazın.
Evet.
Ben zaten bir sürü şey dedim.
Yine de tanıtalım mı? Tanıtalım mı?